Uçurumun yanında.
Hmm. Çok uzak bir de. Ve orada şey var, bir tane ev var. Biliyor musunuz bilmiyorum.
Bilmiyorum galiba.
Yeni yaptırdılar.
Vereceğin navigasyonu sikeyim amına koyayım. Beni o düz soldaki düz yoldan alsaydın ya ibne. Mile göre hesaplıyor. Anlık hıza göre hesaplamıyor ki. Ben o yoldan devam etseydim zaten hızımdan dolayı.
Hop, bir gitti.
Dur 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 dur.
Biri gitti, biri gitti, biri gitti.
Nasıl gittin lan?
Edim.
Adam gitti.
<laughs> Ya.
Şaşırdık mı?
<laughs> Telefon çalıyor acaba kim? Ne ol?
Dwayne.
E oğlum sen neredesin amına koyayım?
Biraz git, solda olması lazım. Şuralarda bir yerde uçtu.
Geri gelin lan.
Tamam, ana yolda mısın? Nerede kaldın?
Burada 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 gitti.
Neredeyim biliyor musun?
Dönerken uçmuştu. Bak şurada solda.
Konum atayım dur.
Yo değil.
Konum at. Bekliyorum. Amına koyayım kemer mi takmadı diyeceğim. Yani
Dur geri gel, geri geri buraya geçtik. Buradan dönerken ha şurada. Nereye kayboldu lan?
amına koyayım <laughs> işaretlediğim yerde.
Nerede lan?
Uf, bayağı geriye gitmiş uçmuş.
O nasıl oldu?
Bu öne değil arkaya uçuyor herhalde amına koyayım. Ben anlamadım yani.
Harbi ha. <laughs>
Eğilim nasıl uçmayı becerdin?
He, uçmadım ki.
Uçmadım ki.